Herkese merhabalar. Sizlere bugün kadayıflı, vanilyalı ve Hindistan cevizli nefis rulo tatlı yapacağım. Öncelikle vanilyalı pudingle ve Hindistan cevizi aromalı, nişastalı sütlü tatlımı yapacağım tencerede. Daha sonra ılıdıktan sonra streç filme kadayıfı döküp üzerine tatlıyı dökeceğim, sütlü tatlıyı ve rulo şeklinde dolapta, dondurucuda soğutacağım. Hemen öncelikle sütlü tatlımı yapmakla başlıyorum. İçinde vanilyalı puding yarım paket, Hindistan cevizi tozu bir çay bardağı, şeker bir kaşık pudra şekeri, üç yemek kaşığı nişasta var ve şöyle üç su bardağı süt var. Hemen başlıyorum ocakta pudingimi yapmaya. Pudingimizin sütünü döktüm, ocağa alıyorum. Evet, sütlü puding, vanilyalı pudingli Hindistan cevizli nişastalı tatlımı yaptım. Şimdi bu soğuyacak. Soğuduktan sonra streç filme kavrulmuş kadayıf serptim. Onun içine puding dökeceğim ve yuvarlak rulo şekline getireceğim. Dilim dilim pratik nefis bu tatlıyı mutlaka yapmalısınız. Evde Yemek kanalına gelerek abone olmayı da unutmayın. Şimdi aşama aşama sizlere göstereceğim. Şimdi bunu ayrı bir kaba aldım. Dondurucuda bir on dakika bekleteceğim. Soğuduktan sonra dökeceğim. Evet, soğuyan muhallebiyi böyle Hindistan cevizli, nişastalı, vanilyalı puding aromalı bu muhallebimi yaptım. Soğuduktan sonra böyle kadayıfın, kavrulmuş kadayıfın üzerine koydum. Altında streç film. Şimdi bunu rulo yapacağım. Evet, böyle streç filmin arasında şöyle gezdirebilirsiniz. Rulo şekline getirebilirsiniz yuvarlak. Şimdi bunu dondurucuya koyacağım. Yarım saat soğuyacak. Daha sonra sizlerle tekrar buluşup sizlere son halini göstereceğim sevgili takipçilerim. Evet, şimdi dondurucuya kaldırıyorum. Dinlendikten sonra size short videosunda son halini göstereceğim. Herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Evde Yemek kanalında kalın. Abone olmayı unutmayın.